Zombi kızı ilk gördüğü anda ona vuruldu. Kızın silahının boş olduğunu fark edince ağır adımlarla ona doğru yürümeye başladı. Şaşkınlık içindeki kız yere yığıldı. Ancak zombi ona zarar vermedi. Aksine nazikçe onu alıp zombilerin toplandığı alana doğru götürdü. Güvenlik noktasından geçerken diğer zombiler ondan korkarak geri çekildi. Zombi ise kızla birlikte doğrudan evine gitti. Evi terk edilmiş bir uçağın içindeydi. Kabine girdiklerinde kız korkuyla köşeye büzüldü ve ağlamaya başladı. Bu sırada zombi aynaya bakıp kendine çeki düzen vermeye çalıştı. Basit bir saç model yaptı. Kızı rahatlatmak istese de ürkütücü görünüşü kızın daha da korkmasına sebep oldu. Sadece ayağa kalkması bile kızın titreyerek geri çekilmesine yetti. Zombi hayal kırıklığına uğrayarak yanından uzaklaştı. Kadının neden bu kadar korktuğunu bir türlü anlayamıyordu. Ertesi gün tekrar kızın yanına gitmeye karar verdi. Kızı bu sefer elinde bir bıçakla titrerken buldu. Sessizce bir battaniye alıp kızın üzerine örttü. Ardından da tatlı bir müzik açtı. Kız şaşkınlık içindeydi. Hayatında böyle bir zombi görmemişti. Yavaş yavaş korkusu yerini meraka bıraktı. Sonunda zombiden yiyecek bir şey bulmasını istedi. Kızın ilk defa ona bir şey sorması zombiyi çok mutlu etti ve hemen dışarı çıktı. Zombinin uzaklaştığını gören kız fırsattan yararlanıp kaçmaya çalıştı. Ama çok uzağa gidemedi. Çevredeki zombiler canlı kokusunu alıp ona doğru ilerlemeye başlamıştı. O an dışarı çıkma kararından pişmanlık duymaya başladı. Derken arkasında o tanıdık zombi belirdi. Kıza ne kızdı ne de bağırdı. Sadece onu nazikçe teselli edip "Korkma" dedi. Ardından zombilere karşı korunması için kızın yüzüne sümük sürdü ve dışarı çıktı. Ama bu kez etraftaki zombi sayısı fazlaydı. Bu yüzden kıza sadece doğru yürüme şeklini öğretebildi.